Merhaba gençler.
Hepinize merhaba gençler. Bugün sizler birlikte PUBG oynayacağız. Ömer de video başladı.
Hepinize merhaba gençler. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte PUBG oynayacağız.
Ben de Arda.
Şu anda o da videoda, ben de videodayım. Sizlere uzun bir video yapmak için geldik.
Evet arkadaşlar, uzun video atacağız.
Evet.
Yani 30 dakika olabilir. Yayın atacaktık. Gerçekten yayın atmayı düşünüyordum Ömer ben. Fakat ben yayın atmayı bilmiyorum. Zaten siz benim ne kadar bilmediğimi biliyorsunuz.
Arkadaşlar siz bugün ya yarın pusuda olun. Bu saatlerde 10'a kadar PUBG oynayacağız ve bu yayın olacak.
Ben ona kadar olmayabilir arkadaşlar. Fakat ben 7.30 gibi, yok 6 gibi bir videoya başlayacağım. O video bir saatten uzun sürecek.
Arda, o zaman şöyle yapalım kanka. Videoyu çekmeyelim. İkimiz de yayın açak.
Evet arkadaşlar, hatta öyle yaparız. Ben bugün öğrenirim uyumadan önce bir yayın nasıl atılır diye. Neyse arkadaşlar, hemen biz maça geçelim Ömer istersen.
Aynen. Aynen.
Hadi hazır ver.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ben Arda'nın linkini aşağıya bırakacağım.
Ben bıraktım zaten arkadaşlar. Bir önceki videomda kendi başıma yok, Ömer'le birlikte PUBG oynadık. Ömer'e çekemedik o gün. Ben onun kanalının şeyini bıraktım. Siz oradan şey yaparsınız. Ömer, sesin geliyor mu?
Arkadaşlar bu arada Arda'nın videosunda konuştuğumuz bilgisayar işi bir haftaya ertelendi. Çünkü bayağı bir teknik aksaklık yaşadık. İşte kablolar bağlanmadı, o yüzden teknik aksaklık yaşadık ama haftaya çok uzun bir video gelecek.
Ya arkadaşlar birkaç video aksayacak. Mesela Minecraft Survival 2 videom aksayacak. Ömer'le çekmek istediğimiz bir PUBG videosu aksayacak. Yani 2-3 kayıp vereceğim maalesef.
Ben de.
Çünkü arkadaşlar benim bilgisayarım çok eski. 13-14 yıllık bir bilgisayarla ben işlerimi hallediyorum. Ve bu benim için bayağı zor. Bayağı ben uğraşıyorum, emek veriyorum. Bu yüzden de yani siz zaten editlemediğimi biliyorsunuz. Fakat editlemeden önce o videonun açıklamasını yazıyorum. Eğer ben bilgisayardan çekersem açıklama yazmamı istiyor. Açıklama yazmazsam kabul etmiyor. Açıklama yazıyorum. Ömer bu arada Yasnaya Polyana'ya atlayalım. Açıklamayı yazıyorum. Açıklamayı böyle 1150-200 harften yazıyorum ben. Ya da 500. O bazen 750'ye de gidiyor. Yani o yüzden bayağı elim yoruluyor. Geldiğimde zaten bilgisayar erimiş oluyor. Yani ben bir telefonumla oyun oynamaya başlıyorum. Telefon eriyor. Bu eriyor. Bilgisayarın fanı yok.
Laptop'tan yapıyoruz olayı. Yani o yüzden ben biraz zorlanıyorum bu işte. Ömer'in yeni bilgisayar aldılar Ömer'e. Tamam ama o da bozuk. Yani daha çalıştıramadık. Çalıştıramadı annesi.
Bozuk değil şey. Bozuk değil kanka şey yok. Adaptörü yok.
Sinyali bozuk. Adaptörü yok.
Adaptörü yok.
O yüzden o da oynayamıyor. Ben de bilgisayardan bir iş halledemiyorum. Ömer nasıl indirdin beni buraya ya? Ben direkt aşağı ineceğim ya.
Ben de ben direkt
Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi? Karakterim kız artık. Ömer'den özendim.
arkadaşlar ben maskeyi çıkartacağım.
Ben maskeyi seviyorum. Gerçi gösteremem şu an ama.
Bakın.
Neyse. Arkadaşlar ana ekranda gelenler görür.
Adam var.
Arkadaşlar bu arada size iyi bir haberimiz var. Eğer yarın yapabilirsek yayın açacağız Ömer'le.
Aynen.
Ama kesin bir ihtimal vermiyorum.
Ah kanka bana gel, bana gel, bana gel kanka bana gel.
Nerede adam, nerede adam, nerede adam, nerede?
Ah, dışarıda bana, beni tut, beni tut, beni tut.
Heh, tamam kurtarayım o zaman. Ay özür dilerim. Adam gelmiyordur değil mi?
İnşallah.
Ben şöyle bakayım da şuraya yine yola. Gelirse kafasına
Kapının oraya koş, kapının oraya koş. Evet.
koruyorum. Abi dur dur dur. Dur dur burada kal. Buraya gir Ömer. Burada mısın? Ömer neredesin? Ömer.
Kanka çok riskli bir yerdeyim.
Ömer. Ömer burada kal Ömer. Aa, bu kapı yok. Kapı yok Ömer gel. Ömer çabuk gel.
Arda adam burada.
Vallahi mi diyorsun? Nerede?
Aşağıda. Bak şu evin önünde.
Hangi ev? İşarette.
Bu önümüzdeki ev. Önümüzdeki ev lan.
Ah, önü.
Şu.
Ah, görüyorum. Aa, o değilmiş. O değilmiş, hayır. Ömer gelmiyor. Bu evin önünde.
Evet.
O geliyordur o. Geliyor. Ömer içeride kal. Pompalın varsa çabuk onu eline al. Gelecektir illa.
Yok kanka.
Gelmiyor mu? Adamlar M4 bulmuş. Adam gelir ya. Ay. Hırslıysa gelirler.
Arkadaşlar şu anda çok riskli yerdeyiz.
Aynen. Yasya Polyanna'yı kim atlayalım dedi.
Ah.
Bu arada soruyorum.
Sen.
Aynen doğru. <laughs> Arkadaşlar kaşınmanız çek. Ömer iniyorum ben. Sen gelme bu yoldan. Aa bu ikinci katmış. Soyalım bari. Arkadaşlar bu arada ben bir an yaşadım var ya, altımız adam geliyor mu buraya?
Adam geliyor. Aha.
Benim olduğum odaya gel çabuk. Bu odada kal Ömer. Şu odaya pus şuraya. Ömer şuraya pus.
Kanka canıma bak.
Ömer biliyorum da pus şu odaya benim.
Adam burada. Ha sen misin? Aa geldi. Ha bizimkiymiş ya.
Ha bizim. Ya abi korkutma bizi.
Çıldıracağım.
Adama bak, silah buldu hakemi. Mermiyi ver bari.
6x buldum.
Bunu da bulmuştum.
Hani niye aldım ben bunu? Ömercik silahın var mı? 6x. O bomba!
Ben de.
Bomba!
Bir zekalı adam ya.
Kim attı?
O adam attı. Arkadaşlar bu arada pardon.
Evet arkadaşlar pardon. Vektör buldum. Vektöre takılıyor muydu?
Ney?
6x takılıyormuş. Ömer 6x'im var. Nerede adam? <laughs> O SKS varmış. Görmedim.
Kanka ben videoyu durdurdum çünkü Aras geldi ya. Kardeşim geldi.
Arkadaşlar Ömer'in kardeş geldi. Videosu durdu. Tamam. Ömer ben devam ediyorum. 6x burada. Ömercik uzakta biri varsa şöyle kafasına indireyim.
Kanka şu anda ben de alacağım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Ömer benden izleyebilirsiniz. Gerçi Ömer'in PUBG. Aa adam. Ay bot bot bot.
Ah ah. Burada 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 bu gerçek.
Aa gerçek miydi bu?
Al. İkisi de gerçek.
Abi bizim adam da mı öldü gerçekten ya?
Ama ben tekrar doğdum.
Ben de doğdum da nereye atlayalım? Robotun oraya. Ömer ben atladım bir yere. Beni takip eder bulursunuz. Arkadaşlar öldük. Ben o adamı bak ilk arkadaşlar kötü vurdu bana. Az vurdu. Ben de bot sandım. Öldürürüm dedim. Adam bot değilmiş. Evet arkadaşlar kristali patlatacak robotumuz.
Burada öndeki bot arkadaki bot.
Öndeki bot ben görüyorum. Robot arkadaşlar robotu sizin için ön sahneden gösteriyorum.
Arkadaşlar
Dırını.
arkadaşlar evet videoya devam ediyoruz.
Evet.
Robota bakın.
Ve arkadaşlar havadan çekim yapıyorum sizin için. Ve
Arkadaşlar
abi çok arkadaşlar çok havalıydı.
o şimdi ama geldi. Tamam.
Oo arkadaşlar gördünüz siz.
Arkadaşlar devamı da benim kanalımda.
Ömer öyle yakından çektim ki orayı, sahneyi.
Ne? Arkadaşlar bakabilirsiniz.
Yok, oluşunu da göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada video sizin görünümünüzde kalite kötüyse özür dilerim. O benim sorunum değil.
Hadi görüşürüz, seni uğurlayayım. Adam.
Gel ya üstüme bassana.
<laughs> Değil mi? Sümük gibi eziliyorsun, ölüyorsun. <laughs>
Ne var? Ben botları ilk defa.
Sıcaklığı buldum bir tane.
Kanka buradan adam geçmiş.
Vallahi ama.
Kapılar açık hem de. Lan bu ne? Lan robot silahını bıraktı, gel silaha gidelim.
Değil mi, silahla ateş ediyoruz. Piu piu puf diye her yere. Ne yapacağız silahta? Bir şey var orada.
Silah. Lan dur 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 dur. Dur çık çık çık.
Nereye çıkıyorum? Ne yaptım ben?
Ne oldu? Ah. Abi inşallah M4 vardır.
Orada. Onu mu soyacaksın? Sen mi soyacaksın ya?
Aa, M24.
Bana da bir şey bırakaydın be kanka.
Kanka başka bir şey yoktu. M24 ve 6x vardı.
Diğerini ben açacağım.
Hadi lan.
Diğerini ben açacağım.
Gel aç.
Nerede? Hı. Bak sakın hamleme dokunma var ya, döverim. Ben açacağım. Bundan da M4 çıkar.
Ne çıktı?
DP28 çıktı.
Aga be.
Dur. Alamadım. Alamadım. Sakın alma. Heh, aldım DP'yi. Ama çok kötü ya.
Aha. Arkadaşlar yanımızda drop var. Ben rushlayacağım.
Nasıl yaraşlayacaksın ya?
Lan bu ne biçim droptu? 2 saniye bulmadım ki.
Ömer ne yapıyorsun? Bora gibi hayali, hayali dövüşlere mi başlıyorsun sen de ya?
Ben aha.
Ne? Sen ne?
Ben de hayali silah savaşları.
Dın dı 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 ağaçlara sıkıyoruz ta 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 ta. Sonra mermimiz bitince adam arkadan geliyor. Tam kafamıza bir koyuyor, ölüyoruz.
Kanka drop benimdir.
Yo. Kim söylüyor?
Ha kanka.
Öf tamam al ya.
Lan ne?
Adam at. Ya Ömer ya. Ömer senin drop ya, savaşı yüzünden alış. Adam nereden vurdu bu arada?
Çatıdan. Arkadaşlar özür dileriz.
Oraya nasıl çıktın sen? Tatlı şey.
Özür dileriz.
Lobiye döneyim bari ölmeden.
Yani eksi kaç yedim artık.
Ben ölmedim, yaşıyorum hala. Lobiye döndüm o yüzden. Evet arkadaşlar. Ömer bu video biraz kısa olabilir bu arada.
Ben sen
Tamam arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Benim telefonum ağır şu an, çok ses yani bayağı eridi. Ömer senin videoyu tek başına yönetmen gerek. Çünkü ben oynayamam. Şarjım çok az. Bitecek birazdan. Bu yüzden arkadaşlar ben kapatıyorum. Bilgisayar da çok ısındı. O yüzden orada da kapatmam gerek. Siz videonun devamını Ömer'den izleyin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.